Merhabalar kıymetli takipçilerim, izleyicilerim. Enfes Yemekler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için kahvaltıda hazırlayabileceğimiz domatesli omlet yapacağız arkadaşlar. Gerçekten o kadar lezzetli oluyor ki yani bir kere yaptığınızda sürekli favoriniz olacak. Bunun için öncelikle malzemelerimizi hemen sayayım. 2 tane domatesim var. Yani şöyle orta büyüklükte. Yani siz kalabalık ailesiniz, daha fazla da yapabilirsiniz. Böyle yumurtanın içine maydanoz ekleyeceğim. Ben seviyorum ama istemiyorsanız sadece yumurta da dökebilirsiniz. 2 tane yumurtam var. Şöyle göstereyim. Sarımsağım var. Bu da tercihe bağlı. İsterseniz ekleyin, isterseniz eklemeyin. Ve üzerine koymak için kaşar rende yaptım. Kaşarım var. Şimdi hemen domateslerimi kesmekle başlayayım arkadaşlarım. Şöyle öncelikle şu orta kısmını şöyle bıçak yardımıyla bir alayım. Evet, şu arkasını da alalım. Şöyle çok ince olmayacak şekilde halkalar halinde kesiyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi böyle çok kalın olmayacak. Evet, şimdi bunu da keseyim. Bunu da şu hemen kökünü alalım. Şimdi 2 tane yumurtamı kırayım ben hemen. Şimdi bunları böyle bir çay kaşığı da tuzumu ilave ediyorum yumurtaya. Bunu güzelce çırpıyorum. Dediğim gibi yani kalabalık ailesiniz, bu yumurta miktarını arttırabilirsiniz. 3-4 tane ile de yapabilirsiniz. Biz 2 kişi olduğumuz için böyle bize yeterli oluyor. Şimdi maydanozdan da doğrayayım hemen. Şöyle elimle küçük küçük doğrayacağım. Şimdi tekrardan da bunu böyle çırpayım. Şimdi domatesleri pişirmeye geçebiliriz.
Tavamın altını açtım. Güzelce ısıttım tavamı. Şimdi tereyağımı ekliyorum. Şöyle yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar tereyağım var. Güzelce tereyağımızı eritiyoruz. Şöyle 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı da ekliyorum. Böyle tereyağı kokusu çok baskın olmasın diye. Böyle tekrar bir karıştırıp domateslerimi ilave edeceğim. Domateslerimizi şöyle diziyoruz. Bu şekilde dizdik. Domateslerimi ilave ettim. Böyle üzerlerine bir diş sarımsağımı rendeliyorum. Şöyle domateslerin üstüne gelecek şekilde. Yani bunu tereyağına koyup da hani soteleyebilirsiniz ama zaten bunları ters çevireceğim için domateslerimi aynı şey olur. Bu esnadayken böyle daha çevirmeden şöyle üzerlerine tuz ilave ediyorum domateslerimin. Yani bir çay kaşığı kadar. Tuz miktarını size bırakıyorum. Hani herkes çok sevmeyebilir. O yüzden böyle bir çay kaşığı yeterli oluyor. Şimdi sırasıyla baharatlarımızı ekleyeceğim. Yani bunlar da tercihe bağlı. Ben sevdiğim için şöyle biraz pul biber ilave ediyorum. Şöyle çay kaşığı, bir çay kaşığı da karabiber ilave ediyorum. Ve bunun olmazsa olmazı kekik ilave ediyorum arkadaşlar. Bu da böyle üzerlerine serpiyorum. Yaklaşık bu da bir çay kaşığı. Çok fazla eklemeye gerek yok. Hani domatesin lezzetini bastırmasın. Şu şekilde. Şimdi biraz daha pişirip bunları ters çevireceğim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel kızardılar. Yani biraz böyle dağıldıklarında daha lezzetli oluyor. Tamamen pişmiş oluyor. Yani böyle ağza kıtır kıtır gelmemesi için biraz fazla pişirin. Şu şekilde. Şöyle bir karıştırayım. Şimdi üzerine yumurtamı ekleyeceğim. Şöyle bir tekrardan karıştırayım. Şöyle her tarafına gelecek şekilde döküyorum.
Şimdi böyle kapağını kapatacağım. Her tarafın pişmesini bekleyeceğim. Piştikten sonra da üzerine kaşar peynirimizi koyacağız. Yumurtalarım güzelce pişti. Şöyle göstereyim yakından da. Yani o kadar güzel gözüküyor ki. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi üzerine kaşar peyniri ilave edeceğim. Arkadaşlar şöyle kaşar peynirimi de üzerine ilave ettim. Gördüğünüz gibi o kadar lezzetli oldu ki. Şöyle şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Sunum kısmını da göstereyim. Güzelce domatesli omletimi pişirdim gördüğünüz gibi. Çok lezzetli oldu. Şimdi şöyle size kıvamını da göstereyim. Yani o kadar lezzetli ki gerçekten. Muhakkak bunu yapmalısınız. Şöyle. Domatesler güzelce piştiği için çok lezzetli. Şimdi bunu böyle çatalla tabii yemek istersiniz. Ama ben öyle yapmayacağım. Bunun hakkını vereceğim. <laughs> Şöyle güzelce ekmeğimizi şöyle bandıra bandıra yiyeceğiz arkadaşlar. İnşallah tarifimi beğenirsiniz. Şöyle çok lezzetli oldu. Gerçekten sabırsızlıkla yemeyi bekliyorum. İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.